Merhabalar arkadaşlar. Göktürk'ten herkese selamlar, saygılar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizleri sorarsanız şükür elhamdülillah iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar Gülsen bugün akşam nasip olursa palamut balığı yapacak. Bugün kapının önüne balıkçı geldi. Her zaman rast gelmiyordum arkadaşlar. Daha biz hiç balık yemedik. Balık almadık <laughs> daha doğrusu. İlk daha sezon açıyoruz. Yani bu sene ilk balık sezonumuzu açıyoruz arkadaşlar. Kapının önünde durdu 5-10 dakika, dedim aşağı ineyim de alayım bari. Sabahtan beri dedi 3 tanesini 100'e sattım. Elimde dedi bir kasa kaldı dedi abi. Düşün 4 tanesini 100'e veriyorum abla dedi. Baktım palamutları da güzel arkadaşlar. Taze, iri. Aldım 4 tane. Bakalım nasip olursa ilk sezonumuzu bu akşam açacağız hep beraber. Bismillahirrahmanirrahim. Palamutlarımız böyle arkadaşlar. Ben öğlen aldım bunları. Dolaba koydum. Dondurucuya atmadım. Buzdolabının içine koydum. Yani verilen para helaldir arkadaşlar. Dün eşim diyor işte dün akşam 5 tanesi 100 liraymış Arnavutköy'ünde, Boluca'da. O da dedi akşam da dedi geç kaldım. Sen de dedi reçel yapacağım deyince dedi oyalanmadım. Sıra çokmuş. Sıra kuyruğu o biçimde ya. 5 tanesi 100 liraymış arkadaşlar. Tabii ki ister istemez burası Göktürk bağlı oluyor. Her şeyden de yanında bağlı oluyor. Balıkta yanan pahalı olmayacak. İnanır mısın? Üçüncünü çıkartamadım. Şöyle arkadaşlar bakınız. Bunları ben doğrayayım arkadaşlar. Keseyim, temizleyeyim. Nasip olursa kızartacağız bu akşam. Tavada yapacağım arkadaşlar. Davula koymayacağım. Daha çevirmedim. Uşaklar da gelecekler. Esma 8'de çıksın diyordu. Arkadaşlar balım böyle. Mısır ununa beyaz un koydum arkadaşlar. Fasulye koydum. Şöyle karıştırdım arkadaşlar. İçine de tuz attım. Balımın içine tuz atmıyorum arkadaşlar. Palamudum da böyle. Şuraya da halka halka soğan doğradım. Soğan salatası yapacağım. Şuraya da arkadaşlar marul, domates, bir tane de cacığım vardı ufak bir şey bostandan. Yeşil biber doğradım içine. Soğan atmayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle yağ dökelim içine. Soğana da yağ dökeceğim arkadaşlar. Gökhan arası ya.
Ona Gökhan.
Kekik attım içine arkadaşlar. Nanem yoktu. Aşağıda var da aşağı inemedim. Bostanda var. Tabii ki kurusu yok. Yaşı var. La bizim Zeki, bizim kuru nanemiz var mıydı la? Adama soruyorum ben. Arkadaşlar son balığımı da koydum şöyle tavaya.
Allah şuraya kadar gidelim ya.
Ha?
Tam bunu
Son balığımı koydum tabii. Ne yapayım? Bak. Ketlik gibi. Of, benim yoruldum ben.
Ama böyle bağladım. Bunu bir de çevirmişti.
Ha? <laughs> Ne dedin sen? <laughs> Allah Zeki. <laughs> Benim adam yaptığı şeye bak arkadaşlar. Ben bir yandan kızartıyorum, benim adam yiyor. Çok acıktım valla.
Ya bakın zayıf ya.
<laughs> Bakım zayıf mı da?
He.
Ana. Her zaman bir olacak diye bir şey yok. Salatayı da tabağa koydum. Arkadaşlar şöyle onlarla da kızarttım. Koydum. Şimdi soframı hazırlayacağım. Salatayı yaptım. Aşağıdaki orta kattaki komşuma da verdim. Yani. Şunu topla. Benim adam karnını doyurdu. Diyeceğim ta. Ta yiyeceğim mi? Yersen var buraya. Bu arada da yatsı ezanımız okunuyor arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Zeki. Az balkona gelsene. Şimdi gel. Bir şey diyeceğim. Az bir gelsene. İşte koysana. Telefonun ışığı koysana. Telefonun ışığını.
Nereden bilmiyorum ki şimdi. Yapamadım yani.
Kapatalım yapar mısın?
Ben anlamıyorum ki.
Kapatıp da yapar mısın? Bu Abdullah var ya, bu Abdullah bizim sokak süpürücüsü olmuş artık.
Oçi. Oçi. Oçi.
Yapma, dokunma şunlara. Dokunma.
Oçi.
Bir iş yakamıyorsun Zeki.
Çay suyunu koymadın mı? Çay içmeyeceğim. Koysa içiyor. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Arkadaşlar bu akşamlık videom bu kadar. İnşallah beğenip de izlersiniz değerli takipçilerim. Bizlere bol bol yorum yazın arkadaşlar. Beni sağınıza solunuza öneriniz. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı akşamlarınız olsun. Gülsem böyle işte videolar atmaya çalışıyor arkadaşlar sizlere elinden geldikçe. İnşallah beğenip izlersiniz değerli takipçilerim. Haklarınızı helal ediniz. Hayırlı akşamlarınız olsun. Diğer videoda görüşürüz inşallah.